Biz şimdi ne yapıyoruz?
Tamam.
Evet. Şimdi Aybars, bana ım, küçük siyah polis arabası bul bakalım.
Ha?
Nerede? Küçük siyah polis araban nerede? Küçük siyah polis araban.
Nerede o?
Küçük siyah polis arabası anneciğim.
Bu?
Hani vardı ya bir tane, bakayım. Hayır, o değil. Küçük siyah polis arabası.
Bu?
Tamam. Ee, bana büyük polis arabasını bulsana. Büyük. En büyük polis arabası.
Bu?
Biraz önce gösterdin ya.
Bak.
Evet, o beyaz polis arabası değil mi?
Ha?
Ama sen, ben sana büyük dedim. Sen küçük buldun. Şimdi sana ceza.
Neden neden?
Ne cezası? Kalk bakalım ayağa. Ayağa kalk bakalım. Şimdi zıpla. <laughs> Tamam. Aybars, şimdi bana mavi küçük otobüsünü bulsana. Küçük otobüsünü.
Nerede?
Küçük otobüsün.
Bu.
Evet. Göster.
Bak.
O ne?
Tı tı
Ne?
tı tı.
Küçük otobüs. Şimdi bana mavi traktör. Hadi mavi traktörünü bul.
Bu.
Mavi traktörün nerede? Mavi. Mavi traktör.
Doğru.
Ama saklanmış o demek ki. Nerede mavi traktörün?
Yok.
Süre bitiyor, bulamazsan ceza geliyor.
Evet, bayılmış yok.
Nerede mavi traktörün? Nereye saklanmış olabilir?
Evet, bir tane bu buldum.
Ama ben mavi traktör dedim. Peki bana sarı tır bul, sarı tır.
Yok. Sırtı.
Sarı tırın nerede sarı tırın? Küçük sarı tırın.
Bu da.
Göster bakalım arkadaşlarına.
Bak.
Evet. O ne? Söyle adını arkadaşlar. Ne o? Bu da söyle.
Arkadaşlar. Bu da, bu da sana.
Evet, baloncukları oldu değil mi?
Burası.
Baloncukları alsana eline, alabiliyor musun bakalım? Ay, göstersene bana.
Bak.
Göstersene buraya. Göster, baloncukları göster.
Bak.
Bakayım.
Burada.
Ne o?
Burada.
Evet, çok güzel. O ne?
Kırmızı araba.
Kırmızı araba.
Hadi söyle.
Aybars, bana bak bakayım bir. Senin yüzünde köpükten sakal olmuş. Aha, çok komik. Yüzüne sen sakal mı yaptın? Dedeler gibi olmuşsun Aynı.
Ben de de
Evet, sakal oldu. Bak buraları sakal olmuş. Ah, saçına da mı yaptın? Hayır, saçına yapma. Saçını niye yapıyorsun?
Yok.
Hayır. Aybars. Kafandan aşağı su dökerim o zaman.
Evet.
Gözüne girecek şimdi köpük.
<laughs>
Bak girdi, gördün mü?
Hayır.
Hadi arabalarını kurtar artık ya. Arabalarını neden kurtarmıyorsun? O ne?
Lütfen.
O ne? Yüzünü yıka hadi suyunla.
Araba. Araba perçi diyor. Arabayı oturuşlar geldiler. Otur.
Öyle mi?
Aha. Yedi oldu.
Tamam anneciğim.
Ama sahten gidelim.
Nereye gidiyorsunuz?
Sahten gidiyor.
Hastaneye mi gidiyorsunuz? Ne yapacaksınız hastanede?
Ben bu fursa.
Uf mu olmuş?
Bak.
Oo, Aybars köpüklerin içinde kaldı. Hadi onu yıka, kurtar onu köpüklerden. Yıka onu. Köpüklerden kurtarmalısın.
Bak benim benim attı.
Ne yaptı?
Olur. Nasılsın? Hemen benim batı. Hemen eli ağzı tutacak diyor falan. Okey baba ne dedi. Hemen tutalım. Üç, beş. Bak.
Aferin sana. Şimdi bir kurbağa gibi zıpla bakalım köpüğün içinde. Hadi bir kurbağa ol. Bırak bırak de zıpla.
Bırak, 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 bırak.
<laughs> Tamam.
Bırak.
Şimdi böyle balık gibi havuzun içinde yüz bakalım. Hadi balık ol. Balık ol.
Aldım.
Oldu mu?
Bırak, bırak, bırak.
Tamam. Şimdi hmm, şimdi bir kedi ol bakalım.
Ha?
Bir kedi.
Oldu.
Tamam. Şimdi de bir ördek ol. Böyle kollarını çırp. Bak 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 de.
Bak, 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 bak. İşte.
<laughs> Tamam. Şimdi de bir köpek ol bakalım.
<laughs> Tamam. Şimdi de Aybars başının üstüne bir köpük koy bakalım. Saçını kafana bir köpük koy bakalım bir. Evet, şimdi de bir aslan gibi kükre. <laughs> Tamam.
Şimdi şimdi bir benim tut. Hop.
Keyfe bak keyfe. Keyfe bak keyfe. Bir poz ver bakayım.